Bismillah. Hadi bakalım yola çıkalım Recep Baba. Hadi bakalım. İndirelim bir baba. Camımızı indirelim, aldıralım, yola devam. Devam ki Bismillahirrahmanirrahim. Dostlar herkese kazasız belasız sürüşler. Yapıştır Reco, yapıştır oğlum, yapıştır. Yapıştır git bakalım ne olacak. Ne oluyor lan? Tamam oğlum. Tamam oğlum, sinirlenme yavrum. Ulan çok sallanıyor be tablet. Vay be. Tabletten açtık yayını. Keşke açmasaydım. Telefon daha az sallanıyor. Vay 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 vay. Dayım bir yol ver, dayım bir yol ver, dayım bir yol ver. Yola giriyoruz işte. Vay vay vay. Nerede lan bu? Vay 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 vay. Evet dostlar, Bolu'ya doğru gidiyoruz. Bolu'ya. Sapanca'dan çıktık, Bolu'ya gidiyoruz. Anam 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 anam. Yorulduk ya lan. Geç boşalttılar bizi, geç geç. Şimdi nasıl yol gideceğiz? Allah bilir. Lan ne kadar çok sallanıyor ya tablet. Şu öne koysak nasıl olur acaba? Ha böyle daha az sallanıyor. Ah böyle daha az sallanıyor. Evet dostlar. Gece yolculuğuna çıktık. Yok böyle de koydum mu abi? Böyle de koydum mu olmuyor. Artık böyle duracak, sallanacak, idare edin dostlar. Telefondan açmadım, tabletten açtım.
Yapıştırdık gidiyoruz bakalım. Hop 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 hop. Oy oy. <clears throat> Herkesin yolu izi açık olsun. Evet dostlar, Bolu'ya kadar gideceğiz. Bolu'da yatarım. Sabah devam edeceğim. Çünkü geç çıktık. Bolu'dan da mazot alacağım. O yüzden dolayı Bolu'ya kadar devam ki. Bolu'da stop. Yapıştır Reco. Yekte anam yekte. Kaldır bana yekte. Yol da sallanıyor be. Hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Uzun yol, tırda uzun yol videosu. Ulan keşke kamerayı şeye koysaydım ya. Böyle hiç iyi koymadım, farkındayım ama o kadar sallanacağını bilmiyordum dostlar. O kadar sallanacağını bilmiyordum. Yapıştır oğlum, yapıştır. Oy, çok sallanıyor ya. Tüh. Dur ben buradan kapatayım da telefondan açayım ya bu canlı yayını. Tablet çok sallanıyor dostlar. Kusura bakmayın. Geliyorum. Tabletten kapatıp telefondan açacağım. Tablet çok sallanıyor abi. Olmuyor. İki şeyden açabiliyoruz mu acaba ya? İki, iki şeyden açabiliyoruz mu acaba ya? İki ekran oluyor mu? Vay vay vay. Böyle daha iyi abi.